Herkese merhabalar. Bu videomuzda potansiyometre ile RGB led yakma devresini birlikte tasarlayacağız. Devremize kullanacağımız malzemelerimiz bir adet breadboard'umuz, bir adet Arduino'muz, bir adet RGB ledimiz, bir adet direncimiz 220 ohmluk, bir adet potansiyometremiz 10 kilo ohmluk, gerekli miktarda da jumper kablomuz. Hemen devremizi tasarlayalım. Potansiyometremizi board üzerine yerleştiriyorum. Bunun için devre şemasını açıp bağlantıları buna göre yapabilirsiniz. Potansiyometreyi şu şekilde rahatça kontrol edebileceğim bir şekilde buraya montajımı yap. RGB ledimi alıyorum. Benim kullandığım RGB ledin uzun bacağı eksi, ortak katot bir RGB led. Sol taraf kırmızı. Hemen bu ortak bacağın yanındaki yer yeşil. Diğer bacak da mavi renk olacak şekilde kullandım. Siz farklı RGB ledler kullanabilirsiniz. Bağlantınızı, kabloları değiştirerek buna göre tasarlayabilirsiniz. Ben RGB LED'i de herhangi bir yere konumlandırayım. Şu şekilde bağladım. Direncim var. Şimdi burada RGB LED'im benim 3 tane aslında LED diyot. Ben her bir LED diyotun bacağına birer tane direnç de bağlayabilirim. Ortak katot kullandığı için bir tek direnci eksiye bağlarsam da bütün akım zaten devresini tamamlamak için eksi üzerinden gideceği için tek bir direnç de bana yeterli olacaktır. Bu yüzden ben buradaki direncimi ortak katoda denk gelecek bacağa bağlıyorum ve devremi buna göre tasarlıyorum. Ve direncimi de buraya montajını yapıyorum. Şimdi gelelim kablolarımın bağlantısına. Devre şemasına baktığım zaman potansiyometrenin bir bacağından Arduino'nun artısına, diğer son bacağından ise Arduino'nun eksisine. Bacaklar burada fark etmez. Sadece dönüş yönleri fark olacaktır. Potansiyometrenin bacağına denk gelecek ucu bu şekilde bağlıyorum. Diğer bacağına da eksi kablomu bağlıyorum. Eksi kablomu Arduino'nun GND'sine, artı kablomu da Arduino'nun 5 voltuna bağlıyorum. Ortadaki bacak nereye gitmiş potansiyometrenin? A0'a gitmiş. Ortadaki bacağına da bir kablo bağlayıp bunu da A0'a bağlıyorum. RGB led uçlarını bağlayalım şimdi de. Ortak bacağın direnç bağlıydı. Buradan da eksiye gidecek yine.
İsterseniz eksileri board üzerinden birleştirip tek kablo da götürebilirsiniz. İki tane eksi kullanılacağı için Arduino'da iki tane de GND var. O yüzden ben direkt buradan eksiği bağlıyorum. Uçlarımı bağlayayım. Kırmızı ucum Arduino'da 10 numaralı pine gönderelim. Kırmızı ucum bu taraftaydı. Buraya bağladım. Arduino'da 10 numaralı pine bağlıyorum. Yeşil ucum eksinin hemen yanındakiydi. Bunu da Arduino'da 9 numaralı pine bağlıyorum. Mavi ucum ise Arduino'da 8 numaralı pine bağlantısını yapıyorum. Evet, devrem bu şekilde. Arduino'yu bilgisayarımıza bağlayalım ve kodlarımızı göndererek devremizin çalışmasını bir kontrol edelim.
Potansiyometre ile RGB led yakma devresini Arduino programında birlikte tasarlayalım. Arduino programımızı açtık. Öncelikli olarak şuradaki tanımlamalarımızı silelim. Ve Void Setup'ın üzerine geliyorum. İsterseniz biz kısa bir açıklama yapalım. Diyelim ki potansiyometre ile RGB led yakma devresi olsun. Hemen bunun altına LED'lerimiz için bir değişken tanımlayalım. RGB LED'in 3 tane çıkışı var. Kırmızı, yeşil, mavi. Bunların her birisi için bir değişken ismi verelim. Örneğin mavi LED için M LED yazayım. Siz istediğiniz bir isim verebilirsiniz. Bunu ben devre şemasına baktığım zaman mavi bacağın 8 numaralı pine bağlayacağımı görüyorum. Buradaki yerlerin de değişikliği çok önemli değil. İstediğiniz zaman yerlerini değiştirebilirsiniz. Hemen alta yeşil led için değişkenimizi tanımlayalım. Yeşil led için bağlayacağım pin numara 9 ve kırmızı led için de bir değişken tanımlayalım. Bunu da 10 numaralı pine bağlayacağım. Değişken isimlerim tamam. Geliyorum void setup içerisine. Çıkışlarımı ayarlıyorum burada da. Pin mode ile mavi ledim benim output olacak. Evet, şuraları isterseniz şöyle kopyalayalım.
Buradaki mavi LED'i yeşil led ve en alttakini de kırmızı led olarak yazalım. Ve burada da isterseniz seri monitörden de bunu görelim. Seri port ekranını açalım. Hızımızı belirtelim 9600 olarak. Evet, seri haberleşme hızımızı da bu şekilde ayarladık. Şimdi geliyorum void loop'un içerisine. Burada da bir değişken tanımlayıp analog read içerisinden, yani A0 içerisinden değer okuyalım. Int diyorum. Buna bir isim veriyorum. Değer ismini. Türkçe karakter kullanmadan yazıyorum ve analog read'de hangi bacağa bağlı benim potansiyometrem? A0'a bağlı ve bu değişkenimi burada tanımlıyorum. Hemen seri monitörden bu değerimi okuyalım. Değer olarak buraya yazdım. Bu şekilde de değişen direnç değerinin seri portta gösterilmesini sağladık. Burada seri portta değerler çok hızlı kayacağı için biraz süre verelim. Çok kısa aralıklarla gelsin bu değer bana. 250 milisaniye gibi bir değer veriyorum. Burayı isterseniz düşürüp ya da yukarı çıkartabilirsiniz. Seri porttaki alacağımız değerlerin aralık süresi. Hemen alta ifadelerimi yazmaya başlıyorum. Eğer diyorum, değer değişkeninden aldığım değer büyük eşit 0 ve değer değişkeninden aldığım değer küçük eşit, diyelim ki 200 değer olsun burası da. Yani nedir bu? Kırmızı ledimi, mavi ledimi, yeşil ledimi yakacağım RGB led'de. Aynı zamanda her iki bacağa high komutuyla enerji vererek farklı renkler de elde edeceğim. Kombinasyonlar. İki tane de farklı bir renk elde edeyim. Yani 5 tane farklı bir renk elde edeceğim. Bunun için 0 ile 1023 arasında A0'dan değer aldığım için bunu yaklaşık 5'e bölüyorum ve 200-200 aralıklarla olsun istiyorum her bir değerim. Ve burada da ben ilk başlangıcımı 0 ile 200 arasında bir değer belirledim. Ve buraya geliyorum. Artık bundan sonra süslü parantezimi açıyorum. Diyorum ki buraya digital write mavi ledimi yak, yani high yap. Şuraları kopyalayıp iç kısımlarını değiştirelim isterseniz. 3 tane led için yapacaktım bunu. Evet, mavi led, yeşil led ve kırmızı led olacak burası. Öncelikli olarak mavi ledi yakacağım için mavi ledi high yaptım ve diğerlerini low yapıyorum.
Ve şu an ilk aralığım tamamlandı. Yani 0 ile 200 arasında bir değer alırsam potansiyometreden sadece hangi ledimi yakacak? Mavi ledimi yakacak. Geliyorum şu alta. Buraya diyorum ki else if değer belli bir oranın arasındaysa bunu da kopyala diyelim. Şuraya alalım. Bu sefer ne olsun? 200 demiştik. 201 ile 400 arasında olsun. Ve buraya gelelim. Süslü parantezlerimi açalım. Şurayı alıyorum tekrar. Burayı kopyalayıp içeride değiştirelim bu alanı. Şimdi ilk başta birinci ledimi yakmıştım. Şimdi birinci ledimi söndüreceğim, mavi ledimi. Yeşil ledimi yakacağım. Yeşil ledim high oldu ve mavi ledimi low'a çevireceğim. 200 ile 400 arasındaki yapmak istediğim işlem bu. Şimdi şurayı şu şekilde isterseniz alayım, kopyalayalım ve şu alta tekrar bunu yapıştıralım. Buradaki değerleri bu sefer artıracağım. 400 arasındaydı. Bu sefer diyeceğim ki 401 ile 600 arasında. Bu sefer neresi high olacak? Kırmızı ledim high olacak. Yeşil ledim sönecek. Yeşil ledim low olacak. Bakın burası da bu şekilde tamamlandı. Hemen şu arayı tekrar kopyalayalım. İki tane daha renk yakalım. Her iki bacağa high vererek yapalım bu işlemi de. Bu sefer ne olsun? 601 ile 800 arasında bir değer olsun. 601 ile 800 arasında. Aynı zamanda ne olsun? Mavi LED'e ve kırmızı LED'e de bir high değeri verirsem ne olacak? İki ışığı birden yakmış olacağım. Mavi ile kırmızıyı yaktığım zaman da böyle vişne rengi gibi bir renk elde edeceğim. Ve bir tane daha kombinasyon yapalım isterseniz burada. Burayı da alalım. Kopyala diyelim. Buraya yapıştıralım. Bu sefer de mavi ledim low olsun. Yeşil ledim high olsun. Ve kırmızı ledim high olsun. Burada da zannedersem zeytin yeşili gibi bir renk ortaya çıkacak. Burası da ne olacak? 801 ile artık en son aldığım değer nedir?
Potansiyometreden 1023 değeri. 1023 değerini de buraya yazarsam işlemim tamam olur. Siz isterseniz bu aralıkları birazcık daha daraltıp, yani kombinasyon olarak daha farklı renkler, üçünü birden yakabilirsiniz. Atladığımız mavi ledle yeşil ledi birden yakabilirsiniz. Bu şekilde bir iki tane daha farklı renk kombinasyonu elde etmiş olursunuz. Şöyle bir bakalım ne yaptığımızı bir görelim. Öncelikli olarak ledlerime bir isim verdim ve bunları Arduino'da bağladığım pin numaralarıyla eşleştirdim. Ledlerime çıkışları verdim. Seri portumu açtım ve bir değişken tanımladım değer isimli ve bu değişkenle analog read'deki A0'dan değerimi okudum ve bunu seri port ekranıma verdim. Oradan görmek istedim. Bununla ilgili bir süre verdim seri porttaki gördüğüm değerleri görmek için ve 0 ile 1023 arasındaki potansiyometreden aldığım değerleri belli bir aralıklara böldüm. Her bir aralıkta belli bir ledimi yaktım. Öncelikle mavi ledimi yaktım. Daha sonra yeşil ledi yaktım. Daha sonra kırmızı ledi yaktım. Daha sonra mavi ve kırmızı ledi birlikte yaktım. Ve daha sonra da yeşil ledle kırmızı ledi birlikte yakarak devremi tamamlamış oldum. Bir kontrol edelim bakalım. Hata var mı kodlarımda? Bir yerde bir hata yapmışız. Evet, şuradaki S harfimiz büyük olacak. Serial begin dedik. Tekrar bir check edelim, kontrol edelim. Evet, şu an derleme bitti. Bir hata yok. Hemen kodlarımızı Arduino'ya gönderelim. Yukarıda Arduino kartım bağlı. Eğer sizin bağlı değilse alt taraftan portunuzu seçip yukarıda Arduino Uno'nuzu seçtikten sonra tamam diyerek Arduino Uno'nuz buraya geldikten sonra kodları bu şekilde gönderebilirsiniz. Evet, yükleme tamamlandı. Şimdi devremizin çalışmasını hep birlikte görelim.
Evet, devremizi bir test edelim. Şu anda mavi ışığımız yanıyor. Potansiyometremi ben çeviriyorum bir tarafa doğru. Yeşil oldu. Bakın kırmızı oldu. Buradan sonra artık renkleri ben karıştırarak daha farklı renkler elde edebiliyorum. 5 tane renk elde ettim. Tekrar diğer tarafa doğru çeviriyorum. Bakın potansiyometre ile RGB LED'i de bu şekilde yakmış olduk.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için ise hemen alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.